Merhaba sevgili izleyenler, Nilüfer Belediyesi'ne bir kez daha hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz, Benim Nilüfer'in programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün günlerden Perşembe ve sivil toplum kuruluşlarıyla konuşuyoruz, onları dinliyoruz ve bazı konularda bilgilenmemizi sağlıyoruz. Şimdi bugün Hayata Değer Katan Kadınlar Derneği ile birlikteyiz. Kısa adı PAYKAD. Pervin KAraçam, derneğimizin başkanı bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi değerli izleyenler, biz bugün PAYKAD'ı tanıyacağız. Yani Hayata Değer Katan Kadınlar Derneği bugüne kadar neler yaptı kurulduğu günden bugüne kadar ve sonrasında aslında biliyorsunuz ki maalesef ki kadınların çalışma yaşamında, aile yaşamında, toplumda karşılaşmış olduğu bazı zorluklar var. Aslında bunların hepsinin aşılması için herkes elinden geleni yapıyor ama maalesef ki bazı konular aşılmıyor. Peki neler yaşanıyor? Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi Pervin Hanım, öncelikle iki bin on dört yılında kuruldu PAYKAD ve çok da güzel işlere imza attı aslında.
Evet.
Benim önümde birkaç tane not var. Bunları sizden dinlemek isteriz. Mesela Sağlıklı Yaşam Koçları projesiyle başlayalım.
Tamam, en güzel projemiz, en güzel yerden başladık. Ee, öncelikle derneğimiz Hayata Değer Katan Kadınlar Kültür ve Paylaşım Derneği ama e, biz feminist bir yaklaşım yapmadık ve yedi tane de erkek üyemiz var ve bize son derece yardımcı oluyorlar çalışmalarımızda. Ee, Sağlıklı Yaşamın Koçları Kadınlar Projesi bizim e, hem Mudanya ilçelerinde, yani Mudanya ilçesinin köylerinde ve e, Bursa merkezde devam eden bir projeydi. E, iki bin on yedi senesinde biz bu projeyi gerçekleştirdik ve Bursa'daki hibe alan altı dernekten biriydik. Kuruluşumuz iki bin on dört, yani üç sene sonra böyle bir projede olmak çok gurur verici. E, dernek e, bu çalışmasında ne yaptı? Bursa merkezde, e, yani bu projenin ortaklarından bir Uludağ Üniversitesi e, bize işte bu eğitimler hakkında, diğer çalışmalar hakkında yardımcı oldu. Görsel Kültür Derneği'yle de paylaştık. Onlar da bizim görsellerimizi, fotoğraflarımızı çektiler.
Şimdi bu Sağlıklı Yaşam Koçları projesi dediğimiz şey tam olarak ne? E, sanıyorum biraz böyle gıdayla da alakalı olan bir şey var.
Evet, aslında evet herkesi ilgilendiren, özellikle de hani gıda bankacılığından sonra devam eden bir süreçte olması da çok güzel. E, çünkü önü çok açık ve hepimizin bilinçlenmesi gereken bir konu ve devamında da olması gereken şeyler var aslında. Şöyle, e, şehirde çalışan kadınların çoğunluğu zaten iş hayatında olan kadınlar çalışıyorlar. Onların yaptığı yemekler, beslenmeler, onlarla ilgili bilinçlendirme, sağlıklı beslenmeyle ilgili bu e, teorik ve pratik kısımları vardı. Bunları nerede yaptık? Sağ olsun Nilüfer Belediyesi'nin dernekler yerleşkesinde bir mutfağı var. Orada bize yardımcı oldular.
E, belli bir grup insan orada eğitimler aldı. Onun dışında e, Mudanya'nın üç köyünde çalışma yaptık. Orada da e, kadın her zaman üretiyor. Aslında her insan her zaman üretiyor. Kadın erkek diye ayırmamak lazım. Ama e, oradaki kadınların biraz daha böyle hayatın içinde olmasını biz çok önemsedik. Onunla ilgili de Dereköy, Mirzaoba ve İpekyayla'da e, çalışmalar yaptık. Ne yaptık? Ürettikleri ürünleri, gıdaları, besinleri ne varsa o yöreye ait onların e, daha sağlıklı nasıl e, üretebilirler ve bunları nasıl e, insanlarla paylaşabilirler.
Tüketiciyle buluşturabilir.
Evet.
Evet, yani Nilüfer'de de aslında altmış dört mahallemiz var. yirmiyi aşkında e, kadın derneği var. E, mahalle bazlı aslında.
Hı hı.
E, bunun bir örneği de e, o bölgede yapılmış oldu. Çünkü burada mesela atıyorum bizim e, Ürünlü köyümüz biberiyle meşhur ve e, oradaki kadınlar tamamen biber üzerine e, üretim yapıyorlar.
Evet.
İşte yine Hasan Ağa'nın enginarı meşhur. Zaten önümüzdeki salı günü değerli izleyenler enginarla ilgili bir e, durum olacak. Onları sizlere anlatacağız. Yani bunun gibi bir e, sağlıklı yaşam projesi haline gelmiş bir durum.
Evet.
Şimdi bir de köy okulları ile ilgili bir proje yaptınız iki bin on beş yılında dernek kurulduktan bir e, yıl sonra.
Evet. Evet.
Bu köy okulları projesi neydi?
E, o bizim başlangıç noktamız diyebiliriz. E, devamında da çok güzel yine çalışmalar oldu. Ne yaptık? E, insan bir çalışmaya başladığı zaman herhangi bir konuda kendinden yola çıkar. Herkes kendi çevresine, yakınına yardımcı olursa bu zaten büyüyerek devam eder. Hani bütün e, kitap kampanyalarında genelde şeydir ya, doğuya gönderilir, doğuya gönderilir. Biz ne dedik? Dedik ki bizim dağ köylerimiz var. Aslında bir ilk önce kendi çevremize bakalım. Belki orada da ihtiyacı olan yerler olabilir diye. Sağ olsun Büyük Orhan Belediyesi ile biz e, sürekli çalışıyoruz ve oradaki Sosyal İşler e, Müdürlüğü de bize çok destek oldu. E, bir kitap kampanyası çok hani e, masumane, daha aslında biz onu geniş yaptık. Köy okulları da bizim, oradaki çocuklar da bizim. E, orada bir uçurtma şenliği düzenledik. Ne yaptık? Görecik Yaylası bilmiyorum kaç kişi yani Bursa'da olup da görmüştür. E, oraya bütün Büyük Orhan'daki köylerdeki çocukları toplayıp bir şenlik düzenledik. Kimler geldi? Sadece çocuklar gelmedi. E, anneleri, babaları, köydeki bütün insanlar, Bursa'dan gelen insanlar oldu. Onlar orada buluştu. E, ama köy okulları bizim derken e, taşımalı sistem var ya, taşımalı sistemden dolayı bazı okullarda e, yeteri kadar öğrenci yok ve başka köylere ya da işte merkeze gitmek zorunda kalıyorlar. Gidip yerinde gördüğünüz zaman e, insanların nelere ihtiyacı var daha çok görebiliyorsunuz. E, biz oraya sadece dernek bütçesiyle ya da hani kendi imkanlarımızla yardımcı olmadık. Ne yaptık? Bizim etrafımızda olan gönüllüler, bizim üye sayımızdan daha fazla. Onlar kendileri gelip kendi elleriyle destek oldular. Ne yaptılar? Bir okulun boyasını yaptılar. Bilgisayar sistemi kurdular, kitaplar götürdüler.
E, oradaki çocuk da Bursa'da merkezde yaşayan çocuk kadar eşit haklara sahip. Yani hala deniz görmeyen bir çocuğun olması mesela bizim içimizi acıttı. Sinemaya gitmemiş çocukların olması içimizi acıttı. E, bir köprü olmaya çalıştık. İnşallah güzel işler yapmış <laughs> oluruz.
Peki önümüzdeki günlerde neler var? Onları soralım size.
Ee, önümüzdeki günlerde şöyle bir şey oldu. Pandemi sürecinde herkes evlerde ve kapalı kaldı bir müddet. Bir müddet e, ama hani çalışanlar da vardı, içeride kalanlar da ve hepimiz özgürlüğümüzün kısıtlandığını ve belli bir yerde de olsa kaldığımızda neler yaşadığımızı az çok sorguladık kendimizde. Ee, biz Yenişehir Kadın Cezaevindeki mahkumlara, hükümlülere e, bir bir kadın, bir kitap, bir hayat diye bir proje başlatarak onlara kitap götüreceğiz. Haziran ayı içerisinde olacak bu. E, çünkü onlar içerideler. İçerideki kadınlarla dışarıdaki kadınları bir anlamda biz bir araya aynı fikirlerde buluşturmaya çalışıyoruz. Biz onları anlamaya çalışacağız. Onlar orada olduğu süreyi en güzel şekilde değerlendirmeye çalışacaklar. Çünkü ne olursa olsun üretmek, fikir üretmek, düşünce üretmek çok güzel ve çıktıklarında bence topluma çok daha faydalı olabilecekler. Oradaki çocuklara da yine destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü iki yüz otuz bir kadın hükümlü var ve onlarla beraber maalesef o dünyaya doğmuş on tane de çocuk var. Yani ilkokuldan sonra zaten alıyorlar ama ilkokul çağına kadar orada kalmaları gerekiyor. İnşallah biraz ışık olabiliriz.
İnşallah yani kolaylıklar dileyelim size. Şimdi bir sonraki konumuza geçelim. Öncelikle yani bazı kişilerden bahsedeceğim. Niçin kadın erkek ayrımı yapılıyor sizce?
Niçin yapılıyor? <laughs> En çok mağduru biziz.
Niçin yapılıyor?
<laughs> Şöyle hani e, bir toplumun temeli ne? Hani zaten mesela ne diyoruz? Türkiye için ne diyoruz? Anadolu. Anadan başlıyor her şey. Dişi olan üretkendir. E, kadına saygı, ona e, şefkat, merhamet ne kadar çok olursa aslında ya da şöyle söyleyeyim, kadın ne kadar akıllı, bilinçli ve kendini kültür anlamında donatmış olursa o süreç güzel devam eder. Neden? E, erkek çocuğunu anne büyütüyor, daha çok öyle diyelim. Kız çocuğunu anne büyütüyor belli bir yaşa kadar. İçerideki sosyal işlerde kadınlar daha e, çocuklarıyla bir aradalar. Çünkü hani toplum yapısına bakarsanız Türkiye'de bu şekilde devam ediyor. Ama e, ne hikmettir ki <laughs> mesela çalışmak istiyorsunuz, iş arıyorsunuz. En basit örneği şu anda tam gündemde olan bir kısım.
Şimdi ona gelelim. Evet, yani e, iş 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 yaşamına gelelim.
Evet.
Yani e, yani bazı yerlerde görüyoruz ki yani Nilüfer Belediyesi e, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda çalışmalarını her zaman sürdüren bir kurum e, ki e, örnek olmuş da bir kurumdur e, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda.
Hı hı.
Yani şöyle bazen bir dışarıya baktığımızda o kadar çok şok olduğumuz durumlarda e, meydana geliyor ki yani kadınlar iş yaşamında ne türlü zorluklar yaşıyor?
Yani en basit örneği iş aramaya gidiyorsunuz. Biraz böyle bakımlı güzel bir kadınsanız e, ya sizin hani o güzelliğiniz falan daha çok bilginizden, becerinizden, vasıflarınızdan çok öne çıkıyor. Oradan bir hani beslenme gibi işte bu işe sizi alırız ya da işte siz bu işe yaparsınız ama böyle olur. Ya da belli bir konumdasınız, çalışıyorsunuz, yükselemiyorsunuz. Çünkü sizden yukarıda erkek idareciler var ve bir, bir şekilde kadının yükselmesini istemiyorlar. Sürekli bir baskı, bir bastırma var. Böyle hani neden bilmiyorum, erkeklerin böyle bir korkusu mu var? Hani kadınlar daha önde olursa bir şey olur diye. Yok, kadın aslında önde olursa çok daha güzel şeyler olur. Onun dışında sürekli birkaç yıldır gündemde olan şu e, kadın cinayetleri. Mesela biz çok rahatsızız. Niçin? Cinayetin zaten ölümün ya da birisine zarar vermenin hiçbir e, kişi tarafından onaylandığına zaten inanmıyorum. Hoş bir şey değil. Herkesin yaşama, e, yaşam hakkı var. Ama e, özellikle kadın cinayetleri diye insanların gözünün önüne sokulması çok acı. Orada iki insan var. E, birey var yani orada. Kadın ya da erkek diye ayrım olmaması gerekiyor. Burada yapılan şey yanlış ama bunun özellikle kadın cinayeti oluyor böyle diye lanse edilmesi ya da işte basın, medya ya da bir takım e, yayın organları tarafından e, insanların gözünde kadını daha farklı yerlere koymaya başlıyor. Halbuki karşılıklı olan bir şeyden dolayı bir olay ortaya çıkmış. Yani işte cinayet olmuşsa iki kişinin de kusurları ya da iki kişinin de öfkesi ya da iki kişiden kaynaklı bir şey olmuş. Onu mesela niye kadın şoför deniyor? Niye erkek şoför denmiyor? Niye işte bayan diye sesleniyorlar? Mesela biz kadın diye, bana kadın desinler, bayan demesinler. <laughs> Yani orada nazik olup da hani başka yerde de bana şey, şey farklı davranmasını gerektirmez.
Evet. Zaten e, o kelime, o dediğiniz kelime bir naziklik ifadesi değil açıkçası.
Ön değil yani.
Yani Türkçe'de de toplumda kullanılan değil. E, kadındır direkt. E, zaten Nilüfer Belediyesi'nde de gerçekten bizde bayan kelimesi kullanılmaz, yasaktır.
Kadındır, evet. Benim daha, evet.
Kadın direkt.
Benim daha önce bir özel sektörde çalıştığım yerdeki patronum bir kadındı, kadındı. E, eşiyle beraber çalışıyorlardı. E, personel alacağı zaman kadın sayısının erkek sayısından mutlaka en az bir tane fazla olmasına özen gösterirdi. E, hayatın içinde var olmamız lazım ki güzelleştirelim. Kadının olduğu her yer bence çok güzel. Toplantılara bakın. Şöyle söyleyeyim, sivil toplum kuruluşlarında kadın üye alırken gerçekten vasıflarından dolayı alınan kaç tane kadın üye var? Şöyle düşünüyorlar, genelleme yapıyorum, çok hoş bir şey değil ama yönetim kurulunda dokuz kişi var, iki tane de kadın alalım da hani kadınlar da bizimle beraber diye diyenler var. Bunlar gittikçe azalıyor çok şükür. Bir de kadını gerçekten e, özellikleri, vasıflarından dolayı o bizimle olursa bizi yüceltir, yükseltir, ileriye götürür, düşünceleri güzel bizimle paylaşırsa daha iyi oluruz diyenler var. Bu herkesin için ama.
Önce insan olarak bakmak gerekiyor konuya.
Evet.
Belki de e, en doğru adımlardan bir tanesi bu olacaktır. Herkesin bu bilinçle e, gitmesi, ilerlemesi iyi olacaktır.
İnşallah.
Az önce söylediğiniz bir şey vardı. E, artık böyle bir şeyler e, çok yok dediniz. Peki e, şu görüşünüz nedir? E, şimdi geçmişten bugüne bakarsak birçok şey gelişiyor, değişiyor.
Hı hı.
E, bu konuda da geçmişe bakıldığında bir gelişme, değişme var mı?
Bence var. E,
Toplumsal cinsiyet eşitliği bakımından söylüyorum.
çünkü şöyle oldu, e, dönemsel değişiyor dedim ya. Mesela bizim annelerimiz, yani bizim bir kuşak üstümüz genellikle baba çalışır, anne ev hanımıdır. Çok az bir kısmı hayatın içindedir. Dolayısıyla gelişimi ya da işte o zamanki en fazla bir televizyon ya da bir, birkaç gazeteyle e, orantılı. E, biraz belki kendi bireysel bir katkısı varsa bir şey biraz farklı olmuş olabilir. Ama şimdi herkes hayatın içinde. Kadın erkek, herkes sosyal, herkes çalışıyor, herkes sporla ilgileniyor, herkes müzikle ilgileniyor ve çocuklarını daha bilinçli bir şekilde e, ilk e, okul yaşlarından itibaren ya bir spor dalıyla ya bir müzikle ilgilenmeleri için onlar yönlendiriyorlar. Yani o bir kuşak sonra değişti nesil. E, anneler babalar daha bilinçli ve mutlaka hani sanatla ilgili olsun, işte müzikle ilgili olsun. Ve böyle olduğu zaman ne oluyor? Çocuklar eşitler. Yani okulda da bakıyor ki yüzen erkek arkadaşı da var, yüzen kız, kız erkek beraber yüzüyorlar, beraber gidiyorlar, kamplara gidiyorlar. Bakış açıları gittikçe güzelleşiyor. Ve mesela engelliler için de öyle. Düşünsenize Sümeyye Boyacı'nın kolları yok ama dünyada bir başarısı var. Bunu başarıya giden yolda en çok kim teşvik etti? Annesi teşvik etti.
Tabii.
Yani hani engelli, kadın, erkek diye ayırmadan hepimiz bu toplumda yaşıyoruz. Hepimiz bu dünyada, bu evrende yaşıyoruz. O zaman ne yapacağız? Hayatı birlikte beraber ettir, devam ettireceğiz.
Evet.
O zaman güzel.
Şimdi peki bundan bir yirmi sene sonra atıyorum biz hala toplumsal cinsiyet eşitliğini konuşuyor olur muyuz sizce? Bu böyle gidersek.
İnşallah olmaz ama e, yani kültürle ilgili bence. Bu bizim biraz hani Orta Doğu, Doğu bu taraftan gelen bir kültür e, bağımız hani devam da ediyor aslında. Batıya yöneliyoruz ama bu e, doğudan gelen de var. E, göç alıyoruz sürekli ve Türkiye'nin bulunduğu coğrafi durumdan dolayı da aslında öyle. Ne olur? Yani mutlaka değişir. İnşallah güzel yönde değişir. Biraz daha bilinçleniriz. Ee, insanı insan olduğu için sevmek, insan olduğu için değer vermek, onun özelliklerinden dolayı ona hani saygı göstermek, eksikliklerini tamamlamak, birlikte devam eder diye toplum hani düşünüyorum. Yani daha doğrusu öyle diliyorum. Ee, görüyor muyuz? Görüyoruz. Bursa mesela şey, çok göç alan bir şehir. Hani İstanbul'un bir küçüğü diye bakıyorum ben hep. Ve bölge bölge o kadar çok değişiklik gösteriyor ki yani Yıldırım'la, Nilüfer'le, işte Gürsu'yla, Büyük Orhan'la o kadar farklı ki. Giyim, kültür, konuşma, eğitim. Mesela biz bu Sağlıklı Yaşamın Koçları Kadınlar Projesi'nde Mirzoba, Mirzoba, İpekyayla ve Dereköy'e gittik. Dereköy Yunanistan tarafından göç aldığı için orada bir de kilise var ve sürekli her yıl oraya geliyorlar ibadet için. Oradaki kadınlar e, daha bilinçli ve bütün eğitimlere katıldılar. Ve erkekler buna illa da siz gidin falan diye şey yapmadılar. Çok rahattılar. Kadınlar normal çarşaflarını, kıyafetlerini giydiler, geldiler, eğitim aldılar.
Geçiyorsunuz, çok yakın bir yer.
Neyse çok girmiyorum.
Ha, bizde hava daha farklı.
<laughs> Peki.
Hani kültür kültür değişen şeyler ama güzel olacağına inanıyorum. Çünkü e, sevgi her şeyi çözecek ya.
Peki.
Paylaşarak yapacağız.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Ee, çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz aynı zamanda.
Çok teşekkürler.
Ee, değerli izleyenler, e, Hayata Değer Katan Kadınlar Derneği ile birlikteydik bugün. E, yayınlarımız devam edecek. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde YouTube'dan canlı yayındayız. Bu kez Boyun Kadar Kitap Oku e, ödül törenimiz var. Çocuklarımız yine çok sayıda kitap okudular. Bakalım yarın neler olacak. Hepsini göreceğiz ve Salı günü enginarla ilgili bir yayınımız var. Salı günü saat üçte yine bu platformlarda buluşmayı unutmayalım. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, lütfen sağlıkla kalın.